Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tarifimiz çok ama çok lezzetli, şahane bir köfte tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Kadın budu köftemiz için öncelikle pirinçlerimizi haşlayalım. Arkadaşlar şöyle bir orta boy çay bardağı pirincimi temiz yıkadım ve tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine geçecek kadar su koyuyorum. Ocağımın altını açıyorum ve pirinçlerimi haşlıyorum. Yüksek ateşte değil arkadaşlar, kısık ateşte pirinçlerimizi haşlayalım ve içerisine de böyle biraz tuz atalım. Şöyle yarım çay kaşığı tuz attım. Şimdi pirinçlerimi haşlamaya bırakıyorum. Arkadaşlar pirinçlerim haşlandı. Bakın tamamen suyunu çekti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve pirinçlerimizi soğumaya bırakıyoruz. Hemen diğer işlemi yapmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi de kıymamızı kavuruyoruz. Tavamızı ocağımızın üzerine alalım ve içerisine yağımızı dökelim. Ve bir adet orta boy soğanım vardı. Onu böyle küçük küçük olacak şekilde doğradım. İçerisine döküyorum. Şimdi soğanlarımı böyle hafif yumuşayana dek biraz kavuracağım. Soğanlarım biraz öldü. Arkadaşlar şimdi üç yüz gram kıymam vardı. Kıymamın yüz elli gramını buranın içerisine döküyorum soğanlarımın üzerine. Şimdi kıymamın rengi dönene dek pişireceğim karıştırarak soğanlarımla birlikte. Tabii bir miktar da tuz atıyorum içerisine. Çok fazla değil, böyle yarım çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Kıymamın rengi dönene kadar karıştırdım ve biraz pişirdim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Arkadaşlar kıymam iyice soğudu. Pirincim de tamamen soğudu. Şimdi soğumuş olan pirincimi yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Arkadaşlar burada yüz elli gram kıymamı ayırmıştım. İçerisine katıyorum. Şimdi bu hazırlamış olduğum soğanlı karışım kıymamı da içerisine döküyorum. Burada bir adet yumurtam var. Yumurtamı içerisine katıyorum. Bir tutam da ince kıydığım maydanozumdan katıyorum. Tabii ki baharatlarımız karabiber, kimyon, yeni bahar ve tuzumu ilave ediyorum. Şimdi bu köfte malzememi iyice yoğuruyorum.
Köftemi iyice yoğurdum arkadaşlar. Şöyle hemen toparlıyorum. Şimdi leğenimin kapağını kapatacağım. Buzdolabına kaldıracağım. Biraz bu iç malzememi, köfte harcımı dinlendireceğim buzdolabında. Arkadaşlar köfte harcımı bir saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi şekil vermeye geçelim. Hemen şöyle bir parça alıyorum ve avucumun orta yerinde bu şekilde sıkıyorum. Daha sonra şöyle oval olacak şekilde köfteme şekil veriyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bakar mısınız? Yapımı çok basit, çok kolay. Buradaki tabağımın içerisine diziyorum. Şimdi ben köftelerime şekil vereceğim ve daha sonra da diğer işlemi sizlere göstereceğim. Önce böyle sıkalım. Daha sonra oval olacak şekilde şeklimizi verelim. Köftelerime şeklini verdim arkadaşlar. Şu anda hemen kızartmaya geçebiliriz. Şöyle kenara bırakayım. Arkadaşlar burada unum var. Unumun içerisine yarım çay kaşığı tuz attım. Burada da iki adet yumurtamı iyice çırptım. Onun içerisine de yarım çay kaşığı tuz attım. İyice çırpalım. Şimdi tavamızın içerisine ayçiçek yağımızı alalım. Ocağımızın altını da orta ateşe açalım ve yağımız kızsın. Benim yağım kızdı. Şimdi köftemi alıyorum arkadaşlar. Önce una şöyle her tarafını buluyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra buradaki çırpılmış olan yumurtamın içerisine alıyorum ve yumurtaya buluyorum her tarafını ve köftemi şöyle alıp yağımın içerisine bırakıyorum. Bütün köftelerimi önce una, daha sonra yumurtaya bulayıp yağımın içerisine alacağım ve arkalı önlü orta ateşte çok güzel bir şekilde kızartacağım. Kadın budu köftelerim çok güzel bir şekilde arkalı önlü güzelce kızardı. Arkadaşlar şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın altını üstünü böyle nar gibi kızartalım ve havlu kağıt sermiş olduğumuz servis tabağımızın içerisine alalım. Şimdi ben kızaran köftelerimi hepsini alacağım ve geri kalan köftelerimi de aynı şekilde kızartacağım.
Son köftelerimi de tavamın içerisine attım. Çok güzel bir şekilde kızardılar arkadaşlar. Bakar mısınız? Misler gibi oldular. Hemen onları da hızlıca servis tabağımın içerisine alıyorum. İşte köftelerimi kızarttım. Bitti arkadaşlar. Bakar mısınız? Misler gibi oldu. Mutlaka ama mutlaka sizler de deneyin. Denerseniz kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Videolarıma beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.